Selamünaleyküm Ali abi. Ee, çalışmaları kolay gelsin. Ali abi, e, çubuklarla çalışmamızda mezardan çıkardığımız, mezar tepkisi alıp ve içerisinde altın tepkisi aldığımız ve açmamız sonucunda da bir adet altın yüzük şu şekilde ve bu altın yüzüğün yanında şu şekilde bir adet gümüş para. Allah senden razı olsun Ali abi, sen bu işi biliyorsun ve biz çubuklarla çok güzel işler yapacağız. Şu şekilde ve devamının geleceğine de ben çok inanıyorum. Mezardan çıkardığımız yüzük. Heyecanı çok farklı Ali abi. Ali Yerebasmaz diye yazılır, adam diye okunur. Saygılar, selamlar Ali abi.